Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yaşama Dair kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz de sefalar getirdiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun Allah'ıma bizler iyiyiz. Yine iki üç gündür video çekemiyordum. Bugün çekeyim dedim. Biraz alışveriş yaptık marketten. Şöyle onları bir beraber bakalım neler almışız. Bu arada hayırlı akşamlar arkadaşlar. Akşam oldu. Akşam akşam bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar şuradan başlayayım. Şöyle bir koli yirmi dörtlü maden suyu aldık. Sarı kız. Sarı kız maden suyu. Onu aldık. Burada bulaşık makinesi için deterjan aldık. Platinum. Fairy Platinum. Şöyle yine bulaşık makineme tuz aldım. Burada sabun aldım. Dalan. Dalan beyaz sabun. Biz bunu seviyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ne aldım başka? Şöyle sabun, burada da el sabunu var yine. Duru'nun el sabunu dörtlü. Bu da güzel oluyor kokusu. Şöyle iki adet ton balığı aldık arkadaşlar. Bunlar var. Şöyle salça aldım. Ketçap aldım bir adet. Ketçap. Şu şekilde iki paket çay aldım. Berk, bergamot aromalı. Güzel kokuyor. Tadı da güzel oluyor. Demi de güzel çıkıyor. Biz seviyoruz arkadaşlar. Bergat-, bergamot aromalı Berk çay. İki paket ondan aldım. Şöyle iki adet bisküvi aldık. Bu salça da çok güzel oluyor arkadaşlar. Yurdum. Yurdum salça. Sonra yine şöyle bir adet milföy hamuru aldım. Şöyle helva, sade beyaz helva aldım arkadaşlar. Şu şekilde tel şehriye, arpa şehriye çorbalıklar aldım. Sonra şöyle iki adet kesme şeker aldım. Küp şeker.
Bir adet sade puding aldım. Puding yapacağım. Şöyle bir adet Hindistan cevizli çikolata aldım. Şöyle nane, çöp torbaları aldım arkadaşlar. Burada iki koli yumurtamız var. Yumurta çok kullanılıyor. otuzlu, otuzlu iki adet yumurta. iki koli yani. Bu şekil. iki koli yumurtamız var arkadaşlar. Yine burada havlu peçete var. Bizim evde en çok kullanılan havlu peçete. Bu şekil arkadaşlar. iki koli tuvalet kağıdı. Sonra şarküteriden, şöyle şarküteriden aldık bunları. Kaşar peynir, tulum peyniri. Yine bu da beyaz tam yağlı peynir. Bu da tulum peyniri. Bunları biz böyle vakumlattırıyoruz arkadaşlar. Vakumlu oldu mu bozulmuyor. Bir tanesini açıyoruz. O bitti mi öbürünü açıyoruz. Böyle. Bu da yine beyaz tam yağlı peynir. Bu da lor peyniri. Lor peyniri de güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün aldıklarımız bunlar. Market alışverişimiz. İnşallah sağlıkla tüketiriz, sağlıkla yeriz. Başka göstereceğim bir şey kalmadı. Bunları gösterdim arkadaşlar. Bugün ben küçük kızıma gitmiştim, torunlarımı sevmeye. Oradan gelirken de bunları aldık. Akşama kadar torunlarla zaman geçirdik. Onları sevdim, oynadık. Akşama kadar onlardaydım. Gelirken de marketten alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Bugün cuma. İki gün sokağa çıkma yasağımız var malum belli. Bugünden alışverişimizi yaptık. Evimizin eksiklerini aldık. İnşallah ağız tadıyla sağlıkla yeriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izleyip beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar bekliyorum. Benim bugünlük diyeceğim bu kadar. Başka aklıma gelen bir şey yok şimdilik.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi kameramızı kapatalım.